Evet arkadaşlar, sokakta bir kedi bulduk ve adını Şeker koyduk.
Evet arkadaşlar, çok tatlı bir kedi. Ona kuru mama ve ekmek verdik. Arkadaşlar şu anda kuru mamasını yiyor.
Yanında da ekmek var.
Şeker. Pis, pis, pis. Çok tatlı arkadaşlar. Birazcık utanıyor ama.
Çok acıkmıştı.
Geldi apartmanın önüne. Acıktı zaten, çok belliydi. Ay yerim seni, yeşil gözlü seni.
Ya çok tatlı, minnoş.
Böyle arkadaşlar çizgili çizgili çok tatlış bir şey.
Biraz da su mu koysaydık?
Keşke biraz köşeye koysaydık ya, şöyle bir köşeye olabilirdi.
Ben direkt buraya döktüm. Çok acıkmıştı, hatta üstüme zıplayacaktı.
Ya.
Ben gidip su da getireyim.
Arkadaşlar siz de böyle kapılarınızın önüne kediler için, köpekler için mama koyun. Bir işte bir tasla su koyun. Çünkü onlar gerçekten şu anda yaz ayındayız. Çok susuyorlar ve çok acıkıyorlar arkadaşlar. Yani bu şekilde daha iyi olacak düşünüyorum. Hem onların susuzluğunu gidermiş oluyorsunuz hem de sevap kazanmış oluyorsunuz. Çok ponçiksin. Yer misin bunu da? Yemez misin? Kuru mamayı gördün tabii, ekmeğe bakmıyorsun değil mi? Seni seni seni. Pis, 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 pis. Bakar mısın lütfen? Kameralara da bakmıyoruz bu aralar. Aa, ekmek ekmek. Ekmek de yemez. Yemeyeceğim. Ay ay. Yeşil yeşil gözleri. Sen çok tatlıymışsın. Arkadaşlar bunu yeni gördük. Yani bizim mahallemizde genellikle hani yoktu. Geldi direkt zaten kapının önüne geldik biz apartmanın. Hani merdivenin oraya geldik. Direkt bacağımıza sürtündü falan, miyavlamaya falan başladı. Elimizde de poşetler vardı. Baktık hani onun yiyebileceği bir şey yok. Çubuk kraker vardı. Ben de bir iki böldüm. Kokladı, yemedi ama. Sonradan biz eve çıktık. Acıktığını anlayınca kuru mama koyduk. Öyle şu an kuru mama yiyor. Nereye bakıyorsun? Aa, Betül abla geliyor galiba. Heh. Betül abla sana ne getirdi? Su getirdi.
Hey, su getirdim.
Betül abla şöyle kenara koy bakalım.
Hoppa. Sen susamıştırsın da. Değil mi? İç bakalım, iç iç.
Tamam bırak ablası, onu sonra yiyecektir belki de.
İç iç.
Keyifime keyif diyecek yok abla.
Hı.
Şu anda kendini temizliyor Şeker. Pis, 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 pis. Hiç duyuyor mu bak, hiç duyuyor mu? O kadar kapısını vuruyor. Pis, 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 pis.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar siz de böyle e, sokak hayvanlarına yemek yedirebilirsiniz. Bu hem çok doğru bir davranış hem de çok sevap.
Evet.
Siz de yaparsanız güzel olur.
E, evinizin önüne e, bir kap yemek ve bir kap su bırakırsanız onlar çok mutlu olacaktır.
Aç da kalmamış olabilirler. Aynen. Evde kalmış hani yemek artınız varsa çöpe atmak yerine hani kapınızın önüne koyun ama hani çok da dağınık olmasın. Komşunuz rahat et, e, rahatsız edecek bir şekilde de olmamalı.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şekerin size selamı var bu arada. Görünüyor mu? Görünüyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Size şeker gibi tatlı hayvan dostlarınız olabilir. Görüşmek üzere.
Evet.
Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.